İnsanlarda genelde şöyle bir durum var. Bir arkadaşını, anne babasını, ailesindeki diğer fertleri, çevresindeki insanları sorarsanız onların özelliklerini size çatır çatır anlatır. İşte falancayı anlat dersen onun hakkında bir sürü şey söyler. Filancayı sorsan onun hakkında bir sürü şey söyler. Ama kendi hakkında sorduğunuz zaman aslında en zor soruyu sormuş olursunuz. Hangi insanı daha iyi tanırsın diye sorduğunuz zaman en son aslında geldiği kişi kendisi oluyor. Çevresinde gördüğü, görüştüğü, konuştuğu insanlar var ama en az tanıdığı kişi kendisi. İnsanların hepsini gayet iyi tanıyor ama kendisini tanımıyor. Şöyle bir dönüp kendisine bakıp iyi tanımalı, iyi anlamalı. Bu bizim gözden kaçırdığımız bir mesele. Diğer insanları çok iyi tanıyoruz ama kendimize uzak kalıyoruz. Karakteristik özelliklerimi nasıl anlarım, nasıl tanırım? Bunun birkaç farklı yöntemi var. Birinci ve en temel yöntemi senin sürekli kendi kendini tanımaya çalışman. Sürekli kendi kendini gözlemlemen. Ben bunu iyi yapıyorum, ben şunu güzel yapıyorum dediğin şeyleri kenara not alıp sonrasında bunu ne kadar düzenli olarak yapıyorsun, bunları gözlemlemen, gözlem sonucunda da ben bunun karakteristik özelliğim olduğuna inanıyorum deyip üzerine gitmen. Karakterinizi ve karakteristik özelliklerinizi tanıyabilmeniz, anlayabilmeniz için en iyi yöntemlerden bir tanesi de çevreniz, yakın çevreniz. Aileniz olabilir, akrabalarınız olabilir, yakın arkadaşlarınız olabilir. Aslında sormanıza bile gerek yok. Çoğunlukla söyler, sen şöyle birisin, sen böyle birisin, işte sen işte çok hızlı hareket edersin, sen çok tembel bir adamsın, uyumayı çok seviyorsun gibi şeyler söylerler. Siz de bunlardan böyle ufak notlar alın. Arkadaşlarım bana bunu bunu söyledi diye. Hani daha önce değindiğimiz bir konu vardı ya, topluluğun bilgeliği diye. Bu insanların söyledikleri şeylerin hepsini bir araya toplarsanız, bir liste halinde yazarsanız eğer, ortalamasını çıkardığınız zaman aslında karakterinizi net bir şekilde anlamaya, öğrenmeye yaklaştınız demektir. Sonrasında onu bir nevi teyit etmek gerekiyor, onaylamak gerekiyor. Çıkan maddelere bakıyorsunuz, ortak maddelere. Mesela 5 tane özelliğiniz söylenmiş. Bu özellikleri gözlemlersiniz ve süreç içerisinde dersiniz ki tamam, bu benim karakteristik özelliğimmiş. Yani o bir süreç olması lazım mutlaka. Çünkü işte ortak özelliklerimi yazdım, bu insanların söylediği şeylerdi. Ben de kendimde gördüm. Bunlar hemen karakteristik özelliklerim dememenizi tavsiye ederim. Bir süreç geçmesi gerekiyor. İyice onları teyit etmek için, emin olmak için. Karakterinizi tanımak için diğer bir yöntem de insanları gözlemlemek. Diğer insanlarla kıyas yapmak. Diyelim ki kendiniz gözlem yaptınız, üzerinizde bazı notlar aldınız. Ben bunları bunları sıklıkla yapıyorum. Bu benim özelliklerim olabilir. Arkadaşlarınıza sordunuz, çevrenize sordunuz. Onlardan aldığınız dönüşleri yazdınız kenara. Sonrasında böyle çok tanınmış, tarihten olabilir, şu anda yaşayan olabilir, fenomen olabilir, ünlü olabilir, bir alanda uzman olabilir. O insanlarla benzer yönlerinizi bulmaya çalışın. Sonrasında o insan mesela kendisini tanıtır veyahut da bir yerde onun hakkında bir konuşma görürsünüz. Mesela anlatırlar, der ki bu adam böyle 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 birisi diye. Bir bakarsınız sanki size anlatır. Ünlü olan, fenomen olan insanlar hakkında çok fazla bilgiye ulaşabildiğiniz için aslında bu yöntemi kullanmanızı tavsiye ediyorum. Yoksa direkt olarak sizin karakterinizi tamamıyla yansıtacak diye bir durum yok. Bu en belirgin özelliği keşfetmeniz için aslında uygun bir yöntem. Karakteri tanımak için diğer bir yöntem. Çeşitli kişilik analizleriyle alakalı testler var. Bu testleri çözmeniz. Tabii böyle söyleyince ya işte gidiyorsun oraya buraya bir şeyler yazıyorsun. Bununla alakalı çok meşhur bir tane internet sitesi vardı. Giriyorsun oraya, çeşitli seçenekler tıklıyorsun. Sonra diyor ki sen busun. Tabii bu kadar basit bir şekilde buna ulaşmak mümkün değil. Özellikle sizi tanımayan bilmeyen birisinin direkt internet üzerinden sorduğu birkaç soruyla sizi tanıması mümkün değil. Belki ufak tefek bazı şeyleri söyleyebilir. Belki size ufak tefek ipuçları verebilir. Ama karakteristik özelliğinizi söylemesi pek mümkün değil. Ama bir site var, internet sitesi.
Neredeyse bütün kişilik testlerini çözmüşümdür şu zamana kadar karşılaştım. Ama en etkilisi, en doğrusu, bizi en doğru sonuca ulaştıran site, test, açıklamada belirteceğim test. Bu kendinizi tanımanız için en kolay yöntemdir. Benim tavsiyem aslında öncelikle bir sıralama yapmanız, o şekilde kendinizi tanıyıp sonrasında bu testi çözmeniz. Önce kendi kendinize bir analiz yapın, sonra çevrenize sorun, sonra bu konuyla alakalı çeşitli özellikleriyle öne çıkmış insanlar var. Bunlarla alakalı ortak noktalarınızı görün. Sonrasında da bu testi çözün. Bu testte de her şey %100 hep aynı olacak, hiç değişmeyecek gibi bir durum yok. Kesinlikle ara ara yapmanızı tavsiye ederim. Ben 6 ay veya 1 yıllık süreçte sürekli bunu tekrarlıyorum. Temelde hep aynı şeyler çıkıyor. Sadece bazı ufak tefek değişiklikler oluyor. Mesela içe dönük dışa dönük diye bir durum var. Çevremdeki birkaç arkadaşa da yakın zamanda yaptırdım bunu. Daha önce yaptığı zaman %60 içe dönük, %40 dışa dönük bir insanken yaptığı test sonucunda yakın zamanda yaptığımız testte %60 dışa dönük bir insan haline gelmiş. Bu zamanla değişen bir şey ama aslında dediğim gibi temelde onun karakteristik özelliğiydi zaten. Sadece zamanında baskılandığı için veyahut da başka zorluklar, sıkıntılar ya da çeşitli ortamlarda bulunduğu için bulunduğu ortamda bunu ortaya çıkartamıyordu. Zamanla değişti. Zaten süreç içerisinde bunu 6 ayda bir veyahut da yılda bir tekrarlarsanız net bir şekilde şunu görüyorsunuz. Bunlar benim sabit özelliklerim, şunlar ise değişken özelliklerim. Bunlar benim kesin karakteristik özelliklerim, bunlar olmaya da bilir diye bir sonuca varıyorsunuz. Bu kendinizi tanımanız için en iyi yöntemlerden bir tanesidir. Genelde kolay olduğu için hemen oraya gidilir böyle. Ya tek tek kendimi böyle sorgulayayım, kendi kendime bir analiz yapayım. Bu biraz uzun geliyor insanlara, sıkıcı geliyor. O yüzden hemen buna yönelmeye çalışıyorlar. Ama dediğim gibi ben tavsiyemi yaptım. Tercih sizin. Henüz bilimsel olarak gerçekliği kanıtlanmadı diye bildiğim bir konu daha var. Burçlar meselesi. Ki bunun hala dini boyutu tartışılıyor. Yani İslami boyutu tartışılıyor. Ama yine burada değinmiş olayım. Çünkü her ne kadar başta reddetmeme rağmen çeşitli etkilerini gördüm. Bizzat arkadaşlarımda, çevremde, yakın insanlarda bunu anlamak için bir nevi test ettim ve birçok etkisini gördüm. O yüzden de göz ardı etmemek lazım. Bazı konularda çok fazla keskin görüşlerimiz var. Bu olmaz olmaz bitti. Tamam olmaz ama ne? Hikmeti ne? Mesela bunu sormak lazım. Bunun amacı ne? Neden böyle olmuş? Aynı şekilde İslami hükümlerde de öyle. Hazreti İbrahim'e Allah Azze ve Celle ben ölüleri diriltirim dediği zaman Hazreti İbrahim soruyor. Ey Rabbim nasıl diriltirsin? Allah Azze ve Celle diyor ki sen iman etmedin mi? Hazreti İbrahim şöyle cevap veriyor. Ey Rabbim elbette iman ettim ancak kalbim mutmain olsun diye soruyorum. Yani inandım, iman ettim, tamam yaratıyorsun, kabul, herhangi bir şüphem yok, sorun yok, imanım tam. Lakin bunun sebebini, hikmetini merak ediyorum. Kalbim iyice rahatlasın, emin olayım diyor. Bir peygamber bunu söylüyor. Aynı şekilde bu konuya benzer böyle farklı farklı konularla karşılaşıyoruz. Bu kesinlikle olmaz, bu şöyle olmaz, böyle olmaz gibi konular geliyor önümüze. Ama insan ister istemez bir hikmetini soruyor değil mi? Tıpkı bunun gibi bu konuyla da böyle bir süreç yaşadım. Burçlar doğru mudur, gerçek midir? Hatta biraz daha farklı bir tabirle burçlar hak mıdır gibi bir soru var. Başta burçların insanın karakterine, yaşantısına etkisi olmadığını düşünüyordum. Konu hakkında da herhangi bir araştırmam yoktu. Sadece Bazı Müslüman abilerimizin, büyüklerimizin söylediklerine, yazdıklarına bakarak demek ki bunun bir etkisi yokmuş. Hatta biraz daha ileri boyuta vardırıp da bu küfürdür diyenler var ki gerçekten de eğer biraz ucunu aşarsak, çünkü burç dediğimiz şeyin içerisine bir sürü şey giriyor. Herkes farklı şekilde tarif ediyor. O yüzden gerçekten İslam'ın dışına çıkacak seviyede bazı şeyler var. Sanki kaderi de etkiliyormuş. Sanki Allah Azze ve Celle'nin yaratmasının da dışında bir şey varmış gibi tarif ediliyor. Bu İslam'a uygun bir şey değil. O yüzden hakikaten insanı dinden çıkartabilir. O yüzden dikkat etmek lazım. Ama gel gelelim şöyle bir hakikat var. İnsanın anne karnındayken annenin yaşadığı duygular, yaşadığı olaylar, duydukları, hangi ortamda çocuğu doğurduğu, çocuğun nasıl bir mevsimde doğduğu, kışın mı doğdu, yazın mı doğdu, sıcak bir ortamda mı, Afrika gibi, Türkiye gibi sürekli dört mevsimi yaşayan bir ülkede mi yaşıyor veya kuzeyde sürekli soğukta mı yaşıyor? Bunlar karakterini etkileyen şeyler. Aynı şekilde bunun gibi gezegenimizde, Samanyolu'nda veya evrendeki yıldızların, gezegenlerin yerleri, konumları da aynı şekilde insanları etkiliyor. Ve bu anlamda bakarsak burçlar insan karakterini etkileyen şeyler olabilir diye düşünüyorum. Bu konuda böyle hani kesin şeyler söyleyemememin sebebi hem net olarak konuya vakıf değilim hem de her iki taraftan da reddiye gelebilir. Farklı görüşler, farklı düşünceler gelebilir. Yani kesinlikle kabul edilemez bir şeydir, burç diye bir şey yoktur diyen de olabilir. Aynı şekilde kesinlikle bunlar doğrudur diyenler de olabilir. O yüzden ben tercihi size bırakıyorum. Benim düşüncem bu şekilde. Bununla beraber bir gün bir nevi test etmek için, gerçekten bunun doğruluk payı var mıdır diye test etmek için çevremdeki insanların doğum tarihlerini aldım. Gün, ay, yıl şeklinde. Şunu gördüm. Bazı arkadaşlarım doğum tarihini, doğum yılını, doğum gününü alıp tek tek araştırdım. Bu hangi burç ve bu burcun özellikleri ne? Mesela bir arkadaşım var. Adı Ahmet, Mehmet. Bu arkadaşı işte doğum tarihini net bir şekilde öğreniyorum ve hani şey de vardır mesela, abi kimliğe geç yazdılar, erken yazdılar mevzusu falan vardır mesela. Net olanlardan başladım özellikle. Hangi burç olduğunu öğrendim. Tek tek burçların özelliklerini araştırdım ve hangisi var hangisi yok diye araştırdım, baktım. Genelde rastladığım şey şu: eğer bir burcun 10 tane özelliğini sayıyorlarsa 8 tanesi doğru çıktı genel anlamda. Yaklaşık bir 10-15 kişiye yaptım bunu. En az 7-8 tane kesin özellik vardı. Bazılarında bu 9'a çıktı, bazılarında 7'ye düştü. Ama ortalama olarak bahsedilen özellikler kesinlikle doğruydu. Ama aklınıza sakın şöyle bir şey gelmesin. Hani bu günle alakalı. 2022 yılının Haziran ayında şu burçlara şöyle olacak, şu burcun şu tarihteki durumu şöyle olacak. Bunlar yalan dolan. Bunu söylemeye bile gerek yok zaten. Hiç kimse gaybi bir bilgiyi söyleyemez. Bu adamlar çok doğru söylüyor olsaydı zaten bunu bilimsel veri olarak kullanırdık. 2010 yılındaydı galiba kıyamet kopacak diye bir tane şey söylemişlerdi. Bir kabile Brezilya'da mı neredeydi artık. Bu tamamıyla bir gaybi bilgi. Yani bilinenin dışında bir bilgi olduğu için böyle bir şey ulaşılamaz. Siz bu burçtaysanız, yılın bu döneminde böyle bir durum yaşayacaksınız durumları tamamıyla uydurma, safsata veya en yumuşak tabirle tahmin diyebiliriz. Yani ben yarın deprem olacak diye bir tahminde bulunabilirim ama bu ne kadar doğru ne kadar yanlış.
Bilemeyiz. O yüzden onu kesinlikle konunun dışında bırakıyorum. Ama doğduğunuz gün, ayın konumu, yıldızların konumu, dünyanın konumu, çünkü sürekli bunlar birbirinin etrafında dönüyorlar. Bunlar karakteri etkileyebilir diye bir sonuç kendimce çıkardım diyebilirim. Siz de bunu karakterinizi tanımak için kullanabilirsiniz. Tabii ki kimin anlattığına iyi bakmak lazım.
Beni benden sorman, ben ben değilim. Bir ben vardır bende, benden içerim.